Oh kanka var ya o kadar güzel ki ya. İyi ki yaka... Lan yanıyorum lan. Lan söndürün lan.
Ay üfleyin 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 üfleyin.
Oy,
Suya
Üf üf
oy.
atla suya.
üf üf üf.
Oh. Tamam tamam. Tamam geçti geçti.
Kanka popon yandı mı?
Kanka az bir şey yandı ya. Oğlum niye hiç dikkat etmiyorsunuz arkadaşınıza? Şurada ölsem var ya haberiniz yok.
O olur mu kanka? Sen gittin ateşin içine <laughs> oturdun.
Do- doğru tabii. Ona da bir şey denmez şimdi. Her neyse arkadaşlar bizim buradaki asıl amacımız güzel bir hafta sonu geçirmek. Şöyle keyifli bir doya doya doğayla iç içe olmak ya. Yalnız a- sizi anladım da neden öküz adamı da getirdiniz?
Aa, bu arkadaşın
Pişirmek için, yemek için.
He,
kostümü böyle ya.
öyle mi? Dur bakayım.
Evet evet.
Dur.
İçinde bir insan var onun ama.
Aa, dur bakayım babası güçlü müymüş? Şöyle bir dur lan bir. Gel bakayım baban güçlü müymüş? Gel bir sarılayım. Bakayım.
Kaydoyum ben.
Yok ya bu bak bunu alalım yakalım pratik. Bak böyle ateşe tutalım.
Yak yak güzelce pişsin. Yeriz sonra kanka.
Ha. Bak yanıyor.
Oha uçtu gitti. <laughs> Üf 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 üf.
Lan beni de yaktı ya.
A, ben de yanıyorum.
Kanka üflüyorum üf. Lan herkes yanıyor.
Sağ ol kanka. Arkadaşlar en iyisi öküz adamı yakmayalım.
Herkes yanıyor. Ama çadırları yakmayalım arkadaşlar.
Hepimizi yakacak bu bugün. Aynen. Şimdi
Ee, ben bir şey soracağım size biliyor musunuz? Sabahın olmasını bekliyorum normalde.
nedir abi?
İleride bir şey varmış biliyor musunuz? Burada bir kasaba. Orada ilginç olaylar oluyormuş. Oraya gideceğim yarın. Gelecek misiniz benimle?
O!
E, gelir.
Nasıl ilginç olaylar.
Söylenene göre özel gü- güçlerimiz oluyormuş böyle. İstediğimizi yapabiliyormuşuz. Ben yarın oraya gideceğim. Çok heyecanlıyım.
Allah Allah. Kanka bir şey söyleyeceğim sana.
Wow.
Kanka girişte bir tane kadın bana böyle bir saat sattı.
Bakayım.
Ben de hepinize birer tane aldım. Bu saatle zamanı ileri sarabiliyormuşuz kanka.
Gerçek mi söylüyorsun kanka?
Evet saati bak çıkart cebine koydum. Çıkart bak saati.
Bakayım, çıkarayım.
Bak şimdi bir kere bas kanka bak zaman hızlı akmaya başlıyor. Gece ise sabah, sabahsa da
Aa!
A!
akşam oluyor.
Nasıl?
Gördün mü?
Bilmem.
Vay canına be.
Ama bir şey olmadı gibi.
Nasıl olmadı?
Olacak mı birazdan?
Üstüne basınca değişiyor, akşam oldu.
Evet olacak kanka bak süre sabaha gelsin bak olacak.
Ha, bekliyorum o zaman.
Bak saat sende kaç şu an?
Bakayım. Saat on iki, beş geçiyor. Hii.
Tamam gecedir kanka o. Şimdi sabaha gelsin bak nasıl aydınlanıyor etraf.
I love spending time with you.
Oha bir ses duydum.
Aynen bir ses gel.
O benim oyuncağımın sesi. Ben oyuncağım olmadan kamp yapamam da.
E,
I love spending time with you.
o.
Yani Kübra ne kadar garip bir insansın ya.
E, ben arkadaşlar uyumaya gidiyorum. Sizler yatacak mısınız?
Evet.
Yatalım pratikçiyim biz de bir eğlenelim.
Ben de gidiyorum. Oh, gideyim de yatayım şurada.
Oh.
Oh, sabah oldu. Ah, ah.
Ya kanka ne kadar geç kalktın ya.
Geç mi kalktım kanka? Ne alakası var? Bak daha güneş yeni doğmuş. Oh.
Haklısın. Kanka biz kurbağa çorbası yaptık seversen.
Kurbağa mı?
Evet.
Ya durmadan beni boğazlayıp durma kanka.
E ne yapayım, seni seviyorum kardeşim.
Bak ben de alırım. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Biliyorum boğazımı sıkıyorsun. Zor nefes alıyorum.
E, tamam neyse hadi bırakayım. Heh.
Ay sağ ol.
Kaido.
Ee,
Ee, başka bir şey bilmiyor bu kanka. Ee, ee.
Kanka o biraz kabız olmuş galiba ya.
Onu bir okula götürmek lazım kanka.
Ne diyorsunuz siz?
Ne dedi?
Ne diyorsunuz siz bana?
Ben de anlamadım.
Ne diyelim biz sana vahşi adam? Eh, belki ehlileşirsin de normale dönersin diye bekliyoruz.
Ay
He.
Ah, ne oldu kanka
tansiyonum çıktı galiba, bir şey oldu.
Abi iyi misin?
sana?
Ay başım az bir şey dönüyor kanka. Ay.
Dur dur seni yakalayayım, dur dur. Aha uçuyorum, ne oluyor böyle?
Ay, yak- Ay burada bir dalgalanma var, ben de hissediyorum. Ay bir şey oluyor.
Olamaz. Bir şeyler oldu bana.
Ay pratik neredesin?
Hop.
Kanka tut beni.
Kanka mucizeler mi başladı yoksa?
Ay. Oo, kanka burada gariplikler var abi, dikkat et.
Aha Kübra'ya bir şey oldu, gittik Kübra.
Arkadaşlar.
Ne yaptık kanka?
Toprağa girdi galiba. Kanka o gelir tekrar.
Kaido sen mi yaptın yoksa?
Yok ya ben bir şey yapmadım.
Ya bu Kaido'da bir haller var zaten son zamanlarda. Ben bunun şeyini çok sevmiyordum kanka. Hareketlerini, hal ve hareketlerini. A bak.
Kaido var ya seni bak tutar atarım, tamam mı?
Anam anam.
Dur pratik, elini kana bulama.
Bırak beni.
Ha, kendini çok güçlü zannediyor kanka, iyice kafamı bozdu.
Ejderhaya dönüşürüm.
Atayım suya da şundan kurtulayım.
Ejderhaya dönüşürüm şimdi. Dur dur ben suda yüzemiyorum, meyve yedim.
Ka Meyve mi yedin?
Meyve mi yedin?
Ağır herhalde yediği meyve kanka, suya dibine.
Hayır, ayva yemiş. Arkadaşlar buradayım.
Neredesin Kübra? Kaido sana ne yaptı?
Bakın buradayım. Pratik şuradayım bakın. Zıplıyorum yan taraf.
Sesi geliyor kendisi yok. Aa uzakta.
Kanka şurada. Ben uçarak gidiyorum kanka.
Ben de geliyorum.
Haydır Allah. Anam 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 anam. Pratik uçuyorum, yardım et.
Uçalım kanka.
Ay.
Bok gibi düştü yere yapıştı.
Ay. Pratik. Pratik.
Geliyorum kanka.
Kanka suni teneffüs yapmalısın. Nefes alamıyorum.
Geliyorum. Hemen.
Kanka. Kanka.
Pratik beni değil onu tut.
Ne yaptın sen Kübra buna?
Beni bırak. Pratik ben yapmadım.
Dur kanka alayım seni.
Pratik.
Alamıyorum ki.
Kanka. Kanka. Ay.
Heh.
Oy. Kanka götür beni buradan. Bunlar beni kötü dövdüler.
Gel gel seni kasabaya götüreceğim kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Dev adamlar görüyorum şurada.
Senin karnın acıktı ben biliyorum kanka. Sana bir sosisli ısmarlayacağım.
Kanka ısmarla da şurada ben dev adamlar görüyorum. Bak arkada dev adam var, görüyor musun?
O hayaldir kanka. Dev adam falan yok.
Ay. Ay. Benim başım çok kötü dönmüş. Ne olmuşsa. Ay. Ay yardım edin. Help.
Gelin arkadaşlar.
Anam.
Han Kanal.
Geliyoruz. Hakan ağacım şurada pla-, plaj varmış.
Canı sosisli istiyor.
Plaj, denize giriyorlar.
Ben biliyorum. Ona bir hot dog ısmarlayacağım.
Aynen kanka şöyle bana güzel bir hot dog. Ay.
Bak hot dog var burada.
Oo ben bayılırım kanka sosis diye. Gördüm mü hemen yerim.
Hop ben de alacağım bir tane.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Oh iyi geldi valla. Kanka.
He.
Baksana burada devasa bir şey var.
Ne var kanka?
Kanka ben bunun içine girsem de sen çalıştırsan olur mu ya?
Olur kanka. Deneyelim.
Dur kanka şuradan girişi var galiba bunun.
Dur ben de geleyim. Kübra çalıştırsın.
Tamam.
Çok merak ettim. Nasıl bir şey bu?
Bu nasıl içine giriliyor ya? Bir turn.
Ha gel gel açıldı. Önce merdivenden çıkıyoruz kanka gel.
Kanka ön tar... Nerede lan bunu? Heh.
Burada merdiven var gel gel.
Dur geliyorum.
Kübra bir bekle. Çalıştırma.
Tamam.
Ha, pratik çok güzel lan burası.
Güzel mi?
Evet.
Hı hı. Kübra çalıştır bakalım ne olacak merak ediyoruz.
Kübra. Ay oy.
Ne oluyor?
Ana. Kanka R'ye bas.
Allah! Kanka ne oluyor ya?
Mısır gibi patlıyorsunuz.
Oo, uçacağız galiba. Uçuyorum.
Oy.
Ey mısır patlağı gibi olduk ya kanka.
Oy kanka çok güzel patladık valla. Oy dikkat et pratik.
Kübra durdur lütfen durdur. Çok kötüyüz patlayacağız yoksa. Oo.
Oo.
Olamaz uçuyorum.
Oy. Kanka kafam yarıldı.
Allah. Oha be hala durmuyor ya.
Nerede lan bu?
Geldim kanka havadan indim geldim.
Aha düştü.
Ha? Ya kanka çok eğlenceliydi ha bak bu.
Süperdi ya. Evet kanka burada gizemli evler varmış. O evlerin içini bir gezelim mi?
E, gezelim. Neredeymişler ki?
Bak gel gel. Şöyle evleri tek tek bir gezelim merak ettim. Tık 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 kimse var mı?
Aa kapı açıldı kanka, eve davet ediyorlar bizi.
Aa. Aa ne güzelmiş bu ev.
Bu neymiş lan? Aa ayıcık. Aa üzerinde süre yazıyor kanka, acaba ne bu?
Kesin süre dolunca bir şey olacak.
dört, üç, iki, bir kanka bir şey oluyor.
Bir sürü oyuncağımız oldu.
E, yok oluyor ya, bir şey oluyor.
Ha, patlıyor sandım.
Üst katta ne var?
Yukarıda bir şeyler var mı?
Oo tam benlik yatak.
İki kişilik.
Ben şöyle hemen...
<laughs> Çocuk yatağı kanka bunlar.
Gel kanka. Ne yatağı?
Çocukların yatakları bunlar. Çocuk yatağı.
Oh ben şöyle kıvrılıyorum kanka.
Sana göre değil kanka bunlar. Burası kreş galiba.
Bu ne lan Kaido ne yapıyorsun?
Ee, vahşi adam sana hiç göre değil. Git sen başka yere. Ahıra git ahıra.
Bakayım. Oh burası çok güzelmiş ya.
Ya bu küfürbaz Kaido ne yapıyor ya?
Şuraya bak ya çocukların yatağını işgal etti ya.
Oh.
Bırakın beni, ben uzanacağım burada.
Aa
He, uza.
Ben
delikten çıktım pratik.
Ben de geldim. Oo, çatıdayım. Süper bu. Oo, Kaido nasıl yuvarlandın öyle?
Düştüm vallahi, ben de bilmiyorum.
Şunları götürelim ya. Bunlar saldırıyor biliyor musunuz?
Bunlar çıldırmış.
Aa, benden kurtuldu. Gel buraya gel.
Aa.
Kanka saldırıyor bu.
Kanka ağzını burnunu kır onun.
Atacağım onu uçurumdan.
Kanka elini kana bulamasam mı?
O paramparça oldu. <laughs>
Kanka ne kadar güçlü çektin adamı, koparttın kolunu.
Sıktım sıktım boynu koptu kanka. Kanka şurada bir ev daha var. Girelim mi o eve de?
Girelim abi.
Neler var acaba? Oo, burası karanlık kanka, korkunç görünüyor.
Oo evet kanka güzel ama.
Hayalet falan yoktur değil mi?
Yo. Burada bir şey var kanka, gelsene.
O
Pembe
Bu ne?
neymiş?
bir şey var.
Aa, bu da veriyor.
Ha ayıcı.
Şey veriyor, ayıcık. Oha! <laughs> Şuraya bak kanka.
Ne oldu lan?
Ay, çıldırdılar.
Ayıcıklara bak.
<laughs>
Yığınla. <laughs>
Kanka patlatacağınız la burayı.
Oo, bir sürü ayıcığımız oldu. Ve gittiler. Yukarıda ne varmış?
Pratik.
He?
Pratik bak ben yatağa böyle giriyorum kanka. Baksana bir uzaktan. Bak böyle giriyorum.
Bakayım.
Oh yatak. Oley.
Nasıl öyle gittin ya? Paramparça oldun sonra bütünleştin yatakta.
Kanka ben böyle gerçek evde de böyle yapıyorum. Böyle yatak görünce yatak! Böyle atlıyorum.
Güzelmiş. Ha, bu camdan kaçamıyoruz kanka.
Nasıl? Ben her camdan kaçarım abi. Hadi görüşürüz.
Hani kaç da göreyim. Kırılmıyor bak, kırılmaz cam.
Şuradan da geçelim. Ben yılanım. Fıs. Yok geçilmiyormuş abi.
Ben bu evden çıkıyorum kanka. Bu evi sevmedim, karanlık.
Ben de, ben de çıkıyorum abi.
Kanka balon mu buldun?
Evet kanka benim babamın balonu.
Aa, bineceğim. <laughs> Oo, gelin gelin, dolun dolun.
Ge- gelin kaldırıyorum abi. Kübik ne güzel oldu.
Kübra ne yaptın? Gel gel.
Aa gidiyor.
Heh.
<laughs> Gidiyor lan.
İndim ben.
Oo, gidiyoruz. Harika bu ya.
Ben, şur ben şurada duracağım. Action olsun.
Oh, dansa bak be. Süper.
Pratik Gangnam Style dansı yapacağım şimdi. Dün dürün dün dün dürün dün.
Tamam. Ben de böyle dans yapıyorum.
Gangnam Style.
Ne oluyor?
A, düştük. Balon patladı.
Balon.
Ya oğlum ya. Babamın balonu patlattınız.
Bu balonu kim kaldırır?
Ben kaldırırım.
Üstündeyiz. Bakalım öyle kalkacak mı merak ediyorum. Aa, kalkıyor.
Evet uçuyor arkadaşlar.
Kanka bu daha harikaymış.
Sakin sakin.
Niye biniyoruz ki o sepete?
Haklısın valla. Böyle daha rahat.
Oh, dansa bak. Sen de dans et kanka. Burada animasyonlar var bol bol.
Ben de diyorum kanka. Ya yine patladı ya.
Aa, gitti. Balon bir gidiyor bir geliyor. Süper.
Kanka şuradaki evlere de bakalım mı?
Bakalım kanka, ben şunu çok beğendim. Bak bak, bunda dans ediyorum. Oh.
Aa, başım döndü.
Oo eve bak pratik.
Geldim.
Kaido beni çok seviyor pratik.
He.
<chuckles>
Kaido, sen de şöyle bir dans etmek istiyorum. Bir gelsene.
He, geliyor.
Gel gel.
Lan bir bırak lan.
He.
Boğuldum ha.
Oo.
<chuckles>
Kaido ile dans ediyoruz. Ona dans öğretiyoruz.
Kaido boynuzlarına oturan mı lan şöyle ha? Oo.
Ya ben çok güçlüyüm.
Evet farkındayız. Tamam yeter. Aa öldüm lan.
Lan adamı ne yaptın, öldürdün mü? Kanka beni de öldürmeyi planlıyor. Kanka beni kaçırıyor,
A! Ih.
Kanka en çok seni öldürmeyi planlıyor.
yardım edin. Kaido boğuyor beni.
Götürüyorum.
Bırak.
Lan bıraksana.
Kanka Kaido yalnızca ayıcıklardan korkar.
Tamam ya.
Oyuncak ayıcıklardan. Ona oyuncak ayıcık çıkartın.
Durun, durun.
Tamam çıkartalım.
Durun.
Hiç sevmiyor değil mi onları?
Hayır.
Sevmiyor kanka. Çocukluk travması varmış.
Bak.
Bunu kafasına bir koyacağım.
Sana ayı veriyorum.
Hayır.
Bak.
Bırakın beni.
Ayı ayı ayı.
Bu ayıyı hatırladın mı? Ha?
Ben gidiyorum.
Küçükken suratına osurmuştu. Hatırladın mı bu ayıyı?
Nasıl kaçıyor gördün mü kanka?
Aa taklaya geldi kanka.
Oha, Süpermen gibi gitti.
Baksana geberiyor.
<laughs>
Pratik yardım et bize.
Pratik yardım et.
Ya güneşten, güneşten yanıyorum zaten kanka. Ne yardımı?
Yardım et bize pratik.
Kanka küfürbaz Kaido bize şey aldı.
Ne oldu?
Baksana silahla uçuruyor.
Lan Kaido ne yapıyorsun? O lazeri nereden buldun?
Öleceksiniz. Ne bileyim ya, yerde buldum.
Ne? Kanka o silahtan varsa bu Kaido'yu onunla kaçırabiliriz.
Evet ya, bildiğimiz.
Çok mantıklı. Onun ağzına sokacağım o silahı. Bir bırakırsanız.
Dur ben
Hayır,
Geber lan.
arayayım.
hayır.
Belki bulurum ben de. Oo, bir tane burada buldum. Tamam. Kaido,
Yalnız benimki çalışmıyor.
Hayır.
artık geldiğin yere gitme zamanı geldi.
Hayırdır?
Gidiyorsun. Kanka silah çalışmıyor.
Bizimki çalışmıyor.
Çalışmıyor. O biliyor kanka nasıl çalışacağını.
Bir tek bendeki çalıştığı için.
Aa!
Aa, kanka o kafamdan uçuruyor.
Lan ne yapıyorsun?
Hepinizi yok edeceğim.
Kanka ölmeden önce abone olun da bari ha. Ondan sonra öleyim. Abone ol ailem ol.
Lan biz boş silahı almışız.
Yan Hankan'dan da bana vurup öldürdü.
Kanka.
Ölmemişim.
Ölmemiş, biz kaçıp gidelim hadi. Bir an önce kaçalım.
Gidelim abi. Ben buradan abi şu köprünün üstüne kadar uçuyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gidelim.
Oy!
Nereye gidiyorsunuz? Beni de bekleyin.
Evet arkadaşlar, birinci bölümün çekimi bitti. Tebrik ediyorum herkese.
Kanka biz de teşekkür ediyoruz sana. Çok güzel geldi.
Var ya, bu güzel bir video olacak bence. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi gidelim arkadaşlar. Karnım çok acıktı benim.
Hadi.